Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Yoldaş. Bugün sizlere Rampage'in bize sunmuş olduğu Equalizer üç D yedi nokta bir ses özellikli programını yükleyeceğiz. Rampage Miracle X beş kulaklığımızı aldık, testlerini sağladık. Bunu da videonun bir kısmına koyacağım. Kulaklığımızın ses kalitesini ve mikrofonunu güçlendiren, yani daha daha güzel yapan uygulamalarını yükleyeceğiz. Mikrofon olarak da O B S Studio programını kullanıyorum. Yine onu bir sonraki videomda çekeceğim. Ses kalitesini nasıl arttırırsınız, ses gürültüsünü, filtrelerini nasıl kullanırsınız arkadaşlar, onları da belirteceğim. Evet, şimdi bilgisayarımıza geçelim. Rampage'in Miracle X beş kulaklığından ses kaydımızı alalım. Hem ses kaydını da buradan daha net bir şekilde görmüş olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi ben kaydı başlattım. Şimdi bilgisayarımızdayız ve mikrofonumuz, e, Rampage Miracle X beş kulaklığında. Evet. Şimdi öncelikle arkadaşlar bilgisayarımın Chrome kısmına destek segment yazıyoruz. Şöyle arkadaşlar, destek segment yazdığımızda ilk açılan sayfa. İlk açılan sayfaya giriyorsunuz. Buradan almış olduğunuz herhangi kulaklık. Hani herhangi dedim, e, şöyle Rampage'in ve şurada markaları belirtiyor zaten arkadaşlar hangi markaların, e, uygulamaları olduğunu. Ama Rampage'in çoğu hepsi var. E, benimki Rampage Miracle X beş. Tabi sizin farklı olabilir. Siz de ona göre aratıp uygulamanızı ona göre yüklersiniz. Şimdi arkadaşlar buradan giriyoruz. Buradan yine bir genel bakışına bakabilirsiniz. Yani bu kulaklığı almadan önce, e, kontrol etmek isteyenler yine aynı şekilde buradan takip edebilirler. Destek segment kısmından genel bakışı var. Bir de teknik özellikleri var. Tüm bütün her şeyin teknik özelliklerini yazmışlar. Karşılaştırma yapmak isteyenler o şekilde karşılaştırır. Arkadaşlar bir de sürücü kısmı var. Evet, burada bizim ihtiyacımız olan kısım burada. Şimdi, e, buradan sağ tarafta indir var arkadaşlar. Bu indire bastığımızda, evet ben indirmeyeceğim çünkü daha önce indirdim. E, şöyle R A R şeklinde bilgisayarımıza geliyor bu şekilde. R A R arkadaşlar sağ tıklayıp klasör çıkart dediğinizde şu şekilde gelecek. Şöyle açalım. İçinde ne var görelim. Aynı bu şekilde geliyor. Sonra arkadaşlar bunu ileri ileri deyip hani yönetici olarak çalıştır. İleri ileri, yani next next. Normal bir uygulama, e, program yükleyenler bilir. Yani oyun yükleyenler de aynı şekilde değişen hiçbir şey yok. E, o şekilde kuruyorsunuz ve size bu geliyor arkadaşlar. Şimdi buradan ise açtığımızda, evet, buradan üstten aşağı doğru başlayalım. Kaydet, yükle ve hakkında kısmı var. Burada Equalizer'ın açık olduğunu, kapalı olduğunu belirtiyor. Burada üç D'nin açık kapalı. E, size en güzel ayarı da göstereceğim arkadaşlar. Benim, e, gözümde en güzel ayarı göstereceğim. Zaten şu an ayarlar burada ama bir sıfırlayalım. E, şunları da kapatalım. Evet. Equalizer üç D ve sıfırla butonu. Burada da arkadaşlar profil bir, profil iki, profil üç, profil dört diye belirtmiş. E, bunların da sebebi hani ayarlarınız. Benim mesela ben profil birde ayar yaptım. Onu kaydettim. Siz isterseniz ikide yapıp ikiye de kaydedebilirsiniz. üçe de kaydedebilirsiniz. dörde de kaydedebilirsiniz. Yani farklı dört farklı profil kaydedebilirsiniz buraya. Ayar kaydedebilirsiniz, öyle diyeyim. E, şöyle arkadaşlar bu Equalizer uygulaması. Burası efekt, örnek veriyorum hani salon, odada, hani, e, banyoda, e, Efektleri katmış burada. Burada ise mikrofon kısmı var. E, mikrofonunuzun sesini alçaltılıp ya da yükseltebilirsiniz o şekilde. Burada arkadaşlar sanal yedi nokta bir. Evet, kulaklığımız yedi nokta bir sanal ses özelliğine sahip. E, buradaki arkadaşlar şimdi yedi nokta bir sese bastığımızda, hani müzik çaldığınızda, e, hangi noktadan sesiniz size geliyorsa o tarafı, e, gösteriyor. İsterseniz bunları yakına alabilirsiniz, daha da yakına alabilirsiniz ya da yani burada herhangi bir kafa karışıklığı oldu, yapamadığınız bir şey oldu. Buradan direkt sıfırla bastığınızda direkt sıfırlıyor. Evet, şimdi, e, ye-, sanal yedi nokta bire basıp C C V'ye bastığınızda bu, e, tamamen sesin, dinlemiş olduğunuz müziğin ya da herhangi bir şeyin sesini soldan sağa veriyor. Kulaklığın içinde dönüyor arkadaşlar. Sürekli bir dönüş halinde. E, tekrardan C V'ye bastığınızda bu sefer de saat yönünde, tam tersi. Hani sağdan sola doğru şu şekilde dönüyor arkadaşlar. Şimdi yani ben bunu beğenmedim derseniz hemen buradan C V'yi kapatıp sanalı kapatıp şuradan, e, tekrar sıfırlaya bastığınızda ayarlarınız eski ayara gelecektir. Evet, burada daha da başka bir şey var mı diye bakıyorum. Daha da başka bir şey yok. Ben daha önce bir ayarımı kaydetmişim. Şöyle, e, şu an tamamen sıfır ayarlardayım ben. Şöyle, e, yükle dediğimizde tabii kaydet derseniz yine böyle bir uygulama şey yaparsınız. Bir dosya kaydedersiniz. Ben buradan Ali diye kendi ismimle bir kayıt yapmışım daha önce. Bana göre ayarlar. E, Equalizer'ı açıyorum. E, yine aynı şekilde bas açık burada. Yani bas dedim üçte. üçte açık. Buradan da az bir şey bası ben böyle açıyorum. Benim bu şekilde hoşuma gidiyor arkadaşlar. E, siz tabii nasıl arzu edersiniz. İsterseniz sesi kısıp isterseniz a-, alçaltabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi, e, programı daha önceden çekmeden önce, e, bir sıkıntı yaşadım. Onu da size göstereyim. Şuradan arkadaşlar programı eğer kaldırmak istiyorsanız, ama kaldırmanızı önermem çünkü bu programın kalması gerçekten güzel. E, ses kalitesini gerçekten çok arttırıyor. Hele üç D'yi açtığınız zaman gerçekten ses kalitenizi çok iyi arttırıyor. E, tabii ki bu mikrofonda faydası var mıdır? E, onu denemedim ama illaki mikrofonda faydası vardır. E, şimdi arkadaşlar denetim masasına denetim masasından ben bu uygulamayı kaldırmak istiyorum. Mesela program kaldır deyip arkadaşlar buradan Rampage'in uygulamasını bulduğunuzda, şimdi ben göstermeyeceğim çünkü çok uğraştım. O yüzden yapmayacağım. Ee, buradan kaldır dediğinizde kaldırmıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde bu simge buradan gitmiyor. Hani bunu daha iyi bilenler belki, e, vardır. Onlar yapabilir ama ben kaldıramadım arkadaşlar. E, sonradan da tekrar yükleyemedim. Öyle bir problem oldu. Mecburen sonra bilgisayar kısmına gidip buradan klasörünü buldum. E, Rampage'in uygulamasını buldum. O şekilde silip tekrar yükledim falan filan. Arkadaşlar bu biraz, e, problem olabilir ama uygulamamızı kaldırabilecek hiçbir gereksinim yok. Hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, ses kaydımı, e, burada sonlandırayım. Tekrar yaka mikrofonuma döneyim.
Arkadaşlar iki gün önce çekmiş olduğum Rampage Miracle X beş videosunda bir kullanıcı yorumu videosu çekeceğimi belirtmiştim. Arkadaşlar o iki yüz elli iki yüz lira bandında alınabilecek kulaklıkların başında geliyor. Gerçekten ben memnun kaldım. E, aynı şekilde Rampage için K B R X yetmiş yedi klavyesini aldım. E, onu da kullanıyorum yine böyle iki yüz iki yüz elli lira bir bandında. Yani benim bu ürünler hoşuma gitti. Artıları eksileri var. Yine aynı klavyenin e, kartını şuraya bir yere koyacağım. Oradan izlersiniz. Yani iki yüz iki yüz elli lira bandında alınabilecek en iyi kulaklıkların başında geliyor arkadaşlar. Ben videomu burada bitiriyorum. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.